Evet, köydeki eve geldik. Şöyle eşyaları bıraktık. Ev soğuk tabii ki de. Ev buz gibi. <coughs> Şöyle köye bahar gelmiş. Çiçeklerim de susamış arkadaşlar. Bunlara su dökeceğim şimdi. Şöyle Feridun köye şöyle bahar gelmiş arkadaşlar. Feridun şeye gitti. Sobayı yakıyor yani. Şeye gitti dediğim şöyle aşağıda sobayı yakıyor. Bu arada şeylerim de bitmiş. Bezelyelerim. Onlar da çıkmış. İnce odun koy da çabucak tutsun, kalın koyma. Şöyle. Marullar çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim yakından. Bakın nasıl büyük olmuş. Bir tanesi bir salatalık olmuş. <laughs> Sarımsaklar küçük ama. Baklalar çiçek açmış. Böyle hayvan sesleri. Gördüğünüz gibi her yer köy hayatı. Şöyle arabamızı da oraya park ettik. Şu erik inşallah bu sene olur da bununla komposto bol bol yapıp koymayı düşünüyorum. Çünkü bu seneki kompostolarım bitti. Erik suyu yani komposto dediğim.
Ay şunun güzelliğine bakın. Köye hasret kalanlar için çekiyorum şöyle. Köy hayatı sevenler için. Aa bak bu erik de bizim çiçekte. İnşallah döker bakalım. Anca uyanıyor bu daha. Şöyle köyü de çekeyim size. Anneme gideriz akşam da büyük ihtimal. Şimdi akşam yemeğini buraya hazırlayacağım. Akşam üzeri geldik arkadaşlar. Biz daha yeni geldik. Sabahtan gelmedik yani. Şöyle her yer ağaçlar çiçek açmış. Karşıda bir dağ var arkadaşlar. Bilmiyorum buradan görünüyor mu? Şöyle ta karşıdaki dağın tepesi kar. O dağın ne zaman gelsem üzeri bembeyaz kar oluyor ama tabii benim kameradan çok güzel çıkmıyor. Net çıkmıyor yani. Öyle bakalım, ben şimdi içeri geçeyim. Eşim sobayı yaksın, ben hemen yemek hazırlığına geçeceğim. Şöyle videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz bakalım. Feridun ne güzel odun getiriyorsun öyle.
Anne.
<laughs> Annem.
Anne. Kitabımı versene.
Kitabını mı?
Evet orada.
Bulamam annem şimdi ben. Şu mu?
Evet.
Senin mi bu?
Bir de kalem var. Onları getir okey?
Aa, nasıl bulacağım ben önce kalemi? Şeker, peçete ne ararsan. Bunları mı attın bir de?
Evet.
Ay, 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 üşüyordum. Sobanın yanmasını bekliyordum. Yemekten sonra temizleriz evi. Hadi. Şimdi soğuk, hemen yemeği ateşe vurduk mu evi temizlerim. Sonra da sonrası akşam üzeri güneş doğdu. Akşam güneşi. Annemin soba tütmüyor. Yo, tütüyor. Evde herhalde. Aramadım, anneme de haber vermedim daha. Aferin benim prensesime. Üşümüş. Babasının montunu sardım.
Kapıyı kapatsanız üşümeyeceğiz belki.
Niye açık bıraktı baban kapıyı?
Hadi bakalım yemek yapımına geçelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Neler almış kocam bakalım Terzalan'dan. 2 tane pide almış. Sabah sahurda yağlayacakmış onları.
Soğuk nerede?
Dışarısı iyi de içerisi soğuk. Kocam şöyle höşmerim tatlısı almış. <laughs> Biz bunu çok severiz. Kendi canı istemiş daha doğrusu. Ben aslında burada baklava yapacaktım da. Kendi canım istedi diyor. Ay çok tatlılar.
Gelmeyi düşünür müydünüz?
Nereye?
Ne?
Çok tatlı değiller mi ya? Maşallah.
Anam anam
Benim güller de bilmiyorum. Tutar mı, tutmaz mı pek umudum yok ama.
Hepsi tutmuş hepsi.
Hepsi tutmamış Feridun. Bunlarda hiç şey yok.
Bak o ikisi tutmuş.
Hiçbiri şunlar, hiçbiri tutmamış.
Bu tutmuş.
Ötekinde de yaprak vardı. Kurumuş hepsi işte.
Bak anneciğim, burası tutmaz. Niye biliyor musun?
Heh.
Taşın yanı çünkü. Burası da mermer. Tutmaz.
Aman olduğu kadar olmadığı kader. Giriyorum arkadaşlar ben içeri. Ay evi çok dağıtmışım. Kameramızı ayarlayalım.
Ne kadar
Güveci aldım arkadaşlar. Akşam yemeği hazırlıkları için mutfağıma, köydeki evimin mutfağına geçtim. Aşırı soğuk olduğu için montumu, hırkamı bile çıkartamadım. Şöyle BİM'den almış olduğum oldukça büyük patateslerim vardı. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. Şöyle bir tane de iri soğan getirdim. Bir tane de havuç getirdim. Bunlarla güzel bir yemek yapacağız. Sizlere de fikir olsun. Ama ben bu sulu köfte yapacağım ama bunu güveçte yapacağım ve sobanın üzerinde hazırlayacağım. Şimdi hemen o bıçakların iki tanesini buraya getirecektik, unuttuk.
Evet, unutmuşuz.
Sen bana şu havuçla patatesleri soyar mısın?
Ben.
Sen.
Videoda.
Yo, masaya oturup. Başka bir görev versen sana. Bak şu köfteleri, bak şimdi bunlar böyle ya. Bunları böyle elinle bak şöyle. Şu hale getirebilir. Ellerini yıka.
Bu soğukta elimi yıkayacağım ben bir de.
Elini yıkamadınsa yapma. Tamam bırak, ben yaparım o zaman.
Elimi yıkadım ben.
Ne zaman?
Dünden.
Allah tabak bulamadık. Bak ayrı ayrı koy, birbirine değirme, yapışıyor, tamam mı? Böyle minik minik yap, hiç değmesin birbirine.
Hiç mi değirmi?
Yapışıyor. Hayır. Yan yana koy şöyle hepsini.
Tamam.
Hadi o görevi sana verdim. Evet arkadaşlar, köyde hayat böyle bu şekilde. Şu anda güneş doğdu. Anneannenin bacası oldukça tütüyor. Bayağı bir tütemeye başladı. Yeni mi yaktı, ne yaptılar? Haberi de yok. Yengen de mesaj atmış. Yarın sabah onlar da gelecek herhalde ama mesajına dönemedim. Ha, mesajlar geliyor. Yazacağım ama yazamadım <laughs> yani. Yazmaya şeyim olmadı. Fırsatım olmadı. Acil yemeği hemen sobanın üzerine oturtmam lazım. Zaten pişme süresi de var ya. Anca olur. Şimdi ben havuçlarımı hiç bekletmeden hemen doğrayacağım. Hepsini doğrayıp kapağını kapatıp. Aslında bunu ben şey yapacaktım. Kebap gibi öyle. Şey yapacaktım. Hani böyle tepsiye bir tane patates, bir tane köfte, bir tane patates, bir tane köfte. Öyle diziyorsun ya. Öyle yapacaktım ama domatessiz falan güzel olmaz diye düşündüm. Sonradan böyle yapayım dedim. Şarj makinemi de getirecektim. Çantaya atayım, en önemli diyordum. Unutmuşum arkadaşlar. Şu an şarj makinem olmadan köydeyim. İnşallah bitip kapanmaz. %80 bugün aslında hiç elime almadım da. Bugün evde yoktum zaten. Hiç elime alamadım. %80 hani gece doldurmuştum. Ama yarın sabah yengen gelecek ya, arayayım da şarj makinesini getirsin gelirken. Onunki bana uyuyor.
Uyuyor evet.
Hemen o gelince sabahtan takarım. Bu gece de beni idare eder herhalde.
Direkt bize mi geldi?
Değil mi?
Anne.
Anne.
Anne. Gün içinde almadım.
Kuşbaşılı pide gibi kokuyor.
Baharatlı ya.
Kuşbaşı aldı
Heh, öyle öyle hazırla kızım. Aferin kızım.
Oh, çok güzel koktu.
Meva çok acıkmış. Vallahi. Sobada da ayrı bir güzel olur ama işte pişirme süresi var. Zaten akşam üzeri geldik köye. Ecrin okuldan çıkınca bugün günlerden cuma. Hafta sonunda tatil dedik. Eşimin de birkaç haftadır izni yoktu ya. Bu hafta izin varken dedik hemen gidelim.
Ha.
Gerçi gene belli değil de izin. Biz yine de geldik.
Anne.
Sonra.
Yanına şey aldın mı?
Ne? Buraya bir tane kesme tahtası lazım.
Havucu doğradım arkadaşlar. Patatesi de minik minik doğruyorum ki çabuk pişsin. Güneş de bana geliyor. Şu an eşarbımı bile düzeltemedim yani. O derece. Havuçlarımı doğradım. Patateslerimi de doğruyorum. Küp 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 doğradım kızım diyor bir kadın var. Yarın da nasip olursa tohum ekeceğim. Fide yani. Biber fidesi. O şekilde. Salatalık, biber. Ne kadar büyükmüş bu patates de. Bime çok güzel patatesler gelmiş. Şöyle yapayım güneşten de. Oradan 2-3 kilo kadar dün komşuyla yürüyüşe çıkmıştık. O arada patates aldım ben de. Güzelmiş ama pek de beğenemedim ben. Büyük ama içleri böyle şey siyah siyah şeyler var içinde.
Evet, ilk defa oğlak sürdüm anne. Ehliyetsiz de sürülebiliyormuş demek ki.
Anne ben de keçileri gördüm. Küçük keçileri.
Gördün mü sen de?
Evet, küçük keçileri gördüm. Ben.
Allah Allah.
Buna yetmeyecek galiba.
Ne?
Almayacak.
Sıkıştır ya, birbirine değsin, üst üste koyma sadece. Bugün bendeki mod Ecrin. Yemek yapmayı sevmiyorsundur, canın istemiyordur. Ama karnın açtır. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Heh.
Şöyle Meva'ya kamerayı açtırdım arkadaşlar. Aldım. Eşim babana bak Ecrin. <laughs> Hemen çayı oturtmuş baban. Ya mübarek ya, hemen gelir gelmez çayı oturtmuş. Ağzına kadar da doldurmuş içecek. Vallahi arkadaşlar nasıl tozlanmış ben yokken şu tozu görüyor musunuz? Şimdi ben temizlik yapmam lazım ama burada da süpürgem yok. Süpürgem bozuldu, atmıştım. Bir daha da almadım. Şimdi bakın, bakın eşim ne yapmış. Görüyor musunuz? İşte süpürge alınacak buraya da önemsemedik. Şimdi acaba gidip anneannenin süpürgesini alıp gelip de şuraları güzelce bir çektirsem mi ya? Böyle de olmaz bu.
Evet anne.
Eşim buraya odun koyarken arkadaşlar burayı da böyle halletmiş. Neyse, yalnız soba güzel yandı anneciğim, değil mi?
Çok güzel.
Prensesim.
Anne, ben şimdi kulağımı
Prensesim. Annem. Hı, hızlı söyle. Yemekten sonra yesek.
olmaz.
Çikolata dedin. Duydu takipçiler.
Dursun.
Anne, bu köfte acılı yalnız.
Yemekten sonra. Acılı mı?
Haberin olsun. Bayağı güzel.
Baharat katmışlardır ona arkadaşlar, görüyor musunuz?
Kırmızı kırmızı olmuş.
Ay sıcacık oldu. Yalnız bu sobanın sıcaklığını size anlatamam. Aslında ben kek malzemesi de getirdim. Kek yapacaktım. Şunları da. Ama eşim de gitmiş tatlı almış.
Güzel kokuyor.
Aslında bir de baklavalık yufka getirdim ben. Ay buralar falan nasıl tozlanmış. Evde sanki siz de sanırsınız evde biri duruyor bakın. Ay bugün bütün tozumu gördünüz. Bakın tertemiz temizleyip gidiyorum arkadaşlar. Bir dahaki gelişte şöyle peçeteleri koyayım da çok fazla kalmıyor. Öyle büyük almıyorum. Yani tertemiz temizleyip gidiyorum, geliyorum bu şekilde. Yani sanki bu toz buraya nereden geldi? Neyse, güzel bir temizlik yapacağım. Şimdi yemeğimi sobaya koydum ya arkadaşlar. Şimdi hemen temizliğe geçeceğim. Benim kızım da buraları falan toparlayacağım. Benim kızım da köfteleri hazırlamış. Anneciğim elini deterjanla güzelce yıka. Buraları falan toparlayacağım. Bayağı bir dağıttım arkadaşlar. Kamerayı kapatayım.
Bence elim hep böyle kokusu olur.
Kamerayı ben kapatmam lazım. Tut. Dur. Tırnaklarına da girmiştir onlar ya. Heh, yıka yıka yıka. Bir yıka şimdi durula. Sonra bir daha yıka. İki defa yıka.
Tamam anne.
Ellerin kötü kokmasın. Bunları da arkadaşlar köfteleri Ecrin hazırladı. Köfteleri Ecrin hazırladı. Şöyle köfteleri biraz daha inmeye yakın katacağım. Yani şimdi katmayacağım. Baban nerede ki? Bu sözde suya gitti de illa oralarda birini bulmuştur muhabbet etmeye.
Anne, ne yapıyorlar biliyor musun?
Kızım. Bilmiyorum.
Şimdi bak bir bakteriden gen alıyorlar. Büyüme geni.
Ondan sonra <coughs> patatese ekliyorlar o büyüme genini.
Sıcacık.
Patatesin DNA'sına. Ondan sonra patates de bakteri gibi büyük oluyor.
Bilemeyeceğim. Ben mutfağımı toparlamaya ve şey yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Mutfağımı bir ben güzelce bir toparlayayım. Yemeklerimizi hazırlayalım. Tekrar sofrada görüşürüz yemeğimiz pişince. Temizlik yapmam lazım biraz. Bir de şuraları bir toparlayayım.
Otur.
Süpürge yapıyor Feridun. Şöyle bak, baklava yaptım arkadaşlar ama baklavayı keserken o kadar kesilmedi ki. Neyse köyde hepsi geçiyor. Şöyle bir baklava yaptım. Şerbetini koydum. Baklavayı da fırına koydum. Yemeğim de anca ısınmış. Feridun da süpürgeyi yaptı. Oraya da mı tutacaksın? Işığını yak bari. Dur Meva kaçıl, ışığı yakıvereyim babana. Dur dur.
Hadi şey.
Meva çık çık. Baban tutsun süpürgeyi, gel. Feridun bak şurada da bir şey var.
Tamam.
Ona da tut. Kaç senedir Feridun evliliğimizde ilk defa süpürge tutuyor kendiliğinden. İstekli. Annemin süpürgeyi aldık geldik. Şimdi köfteleri de içine atacağım arkadaşlar. Güveç yemeğimin içine köfteleri de atayım. Güzelce pişireyim. Şerbetim de kaynıyor. Hadi bakalım. Şöyle bir baklava yaptık arkadaşlar.
Anne takıldım mı?
Feridun baklavanın şu tarafını azıcık yakmış.
Sınavdan muaf değilsin yani. Muaf demek iptal demek.
Şöyle dünden kalan da biraz dün sarma sarmıştım bir önceki videomda.
Burada onların durumu eksi durum.
Gerçi yüklemedim onu daha da.
Artı olunca
O kalan dolma ve sarmalarımdan şöyle kalmıştı, onu da getirdim. Bunu da fırına koyacağım, ısınsın. Şöyle baklavamı da şimdi şerbetleyeceğim. Şerbet de burada soğuyor. Şöyle tek elle katamadığım köftelerimi kattım arkadaşlar. Patatesi biraz pişirdim. Sonra da patates yumuşamaya başlayınca da köfteleri kattım.
Onayı bekliyorum.
Şöyle. Şöyle yemeğim pişmeye devam etsin bakalım.
Ne oldu?
Eşim anneme süpürgeyi almaya gidince annem de şöyle marul göndermiş. Bunları da şimdi bir salata yapalım bakın. Evinin önünden toplamış. Tazecik bir de soğan koymuş. Soğanım vardı aslında yarım.
Soğanı ben koydum.
Soğan yarım var burada.
Yok yoktur dedim, bir tane atar mısın bana? Rica ettim.
Bunların hepsini yiyemezsin herhalde.
Yerim yerim.
Şöyle.
Yemezsek yanında yatarım.
Hayırlı cuma.
Isınsın. Marullarımı yıkayayım ben. Yemeğimi hazırlayayım.
Yağlarım.
Şöyle ben baklavamı şöyle kesmiştim.
Evren kaç boş oldu?
Fırına almıştım. Şöyle üzerine de
Millete bazı maç boyu yani.
ılık şerbetimi döküyorum.
Onlar savaşçı açtı biraz aslan oldu.
Köy sobasında bu kadar oldu.
Onlar.
İnşallah güzel olur. Annem de gelirse yeriz beraber. Geçen gün videoda bir köylümüz anneme baklavayı göstermiş. Ben yapmıştım ya. Bu da kalan yufkaları. Annemin de canı çekmiş.
Oh.
Bu akşam belki nasip olur.
Acıttın ama ya.
İnternet gitti. Ben daha
Daha satmış ama
Ay çok güzel görünüyor. Bol ceviz kattım. İnşallah güzel olur.
acı değil mi?
Bol şerbetli, cevizli.
Öyle mi yani? Adam
Şöyle baklavamız kendini çeksin. Şöyle içini çeksin.
Evren hadi bakayım.
Evet, güveç yemeğimiz de şöyle güzel güzel pişiyor. Ama ışık yine de pek güzel değil görüntü. Mis gibi güveç koktu.
Bilmem. Kokuyu da alabiliyoruz mu?
Böyle yavaş yavaş pişsin. Şimdi baharat katacağım içine.
Baba, uyanmak.
Aferin sana, işte öyle olacaksın bana. O bu. İşte bu.
Evet, şöyle baklavamı aldım. Katmıştım.
Tuz mu?
Tuz.
Anasını böyle.
Ya tuzsuz değil, bakmadan niye tuz katıyorsun?
Dur dur.
Şöyle arkadaşlar bizim akşam menümüz. Şöyle eşim de pideyi fırına koymuş.
Çıtır çıtır.
Ay sıcacık olmuş. Çok güzel.
Sıcacık.
Şöyle bir de film açtık.
Soba gibi.
Filmin adı ne bu arada?
Hep yek.
Ne?
Hep yek.
Hep yek düğün.
O nasıl filmmiş öyle?
Böyle ip. Küfüre zorluyor.
Şöyle arkadaşlar.
O nasılmış? Öyle.
Şöyle yemeğim de hazır. Çok güzel görünüyor. Mevanınkini çok doldurma.
Ben bunu mu koyacağım mevaya?
Heh, tamam, bu babanın.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Yemeklerimiz hazır köy evimizde. Tamam, o kadar doldurma.
Ya benim.
Limon hazır var mı?
Limon yok. Hiç aklıma bile gelmedi.
O zaman
Ay anne baba.
anam adam oğlu mu gelin?
Adam çıktı gelin.
Hep yek öyle çıkıyor.
Gelin adam mı?
Adam çıktı.
Nasıl gelinmiş öyle o? <laughs> Annemler gelecekmiş bu arada.
Kimle?
Birkaç kişiyle.
Vallahi mı?
Vallahi.
Aha bu
O zaman.
Dedi ya, şimdi arada da gelelim mi dedi ya.
da adam çıktı baba.
O zaman şimdi damla lazım.
Misafir geliyormuş, çabuk in hadi.
Baba ikisi de adam çıktı.
Sen çekek olursun. Misafir geliyor diye.
Evet, şöyle kocama bir kahve yaptım. Biz içmiştik misafirlerle, o da istedi şimdi. Yeni geldi Feridun da.
Ne la o burcu burcu koktu ya lan.
Kahve mi?
Evet.